Sakın hareket etme.
Hareket etmek değil.
Sakın kıpırdama.
Araca biner misin? Ama araca biner misin?
Kıpırdama.
Bak elimde silah var.
Benim yok mu?
Kıpırdama.
Hareket edersen ateş ederim.
3 kişiyiz burada komiserim.
Bak sol tarafına bak.
Komiserim 3 kişiyiz. Komiserim 3 kişiyiz.
Arkadaşlar
Amacınız ne onu bir söyleyin öncelikle.
Amacımız mı?
Ne istiyorsunuz?
Okey. Söyle.
Komiserim adalet.
Adalet.
Evet komiserim.
Aynen öyle.
Yani problem neydi peki? Onu söyleyin.
Aa, içinizde bazı yamuklar var. Yamuk şekilde davranıyorlar insanlara.
Ben de pek fazla istemezdim.
Yok, sizden çıkarmak istemiyoruz işte.
Mesaj vermek diyelim. Ama mecbur kaldık.
Silahınızı indirin, sizde bir sıkıntımız yok zaten. Sıksak sıkardık.
Arkadaşlar o zaman binin aracınıza devam edin. Binin aracınıza devam edin.
Okey.
Komiserim, okey devam ediyoruz.
Devam edin.
Lütfen telsizden konuşmazsak daha iyi. Arka atladı. Arka atladı.
GPS'ini kapat ve Y at. Çabuk çabuk. GPS'ini kapat ve Y at. Attın mı? Kolları kaldır.
Tamamdır, bulduk biz de. Tamam bulduk.
Şekil iş üstünde dur. Kamuda polis alıyor.
Bin şuna. Bin şuna. Gel benimle, bin şuna. Çabuk bin. Çabuk bin. Kod mod atma, paramparça ederim seni. Hazır da.
Ben bunu istedim. Ben bunu istedim.
Kaldır elleri. Ya onu cidden yaptın mı ya? Ya onu cidden yaptın mı ya? Ya onu cidden yaptın mı ya? Bin arabaya, anasını sikeyim ya. Sür.
Sür.
Var, iste sokayım.
Var, telefonu var.
Benzinimiz çok az var. Hadi hızlı olun biraz.
Şunu söyle, şunu söyle. Bana bak Berat, gözlerime.
Helikopter geliyor. Çabuk.
De ki tüm polislerin yaptığı şeyler senin gibi masumları bile etkiliyor. Tıpkı bizi etkilediği gibi. Piç kurusu. Hepinizi sikeyim.